Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve eşârel musannifu bi kavlihi bil elif irfa'il müsenne ve kilah. Hani dedi ya bil elifi, elif ile irfa yani rafa yap el müsenna tesniyeyi bir de ve kila kilayı bu her ikisini ne yap? Elif ile bunlar raf yap. Yani demek ki tesniye ve kilanın rafası elif iledir. Abu sözüyle eşarel musannif, musannif işaret etti bir kavli abu sözüyle şuna işaret etti. İlâ ennel müsenna demek ki tesniye yurfa'u bil elifi. Elif ile raf'alanır. Ve kezalike aynı şekilde yine elifle raf'alanır. Kezalike yine elifle raf'alanır. Şibhül müsenna. Tesniyenin şibhi. Yani tesniye benzer olan o da yine elifle raf'alanır. Tesniye benzeyen hangisidir? İşte kiladır, kiltadır, isnani, isnetanidirler yani. Ve huve bu şibhi müsenna şudur. Kullu ma kullu lafzin kum her bir lafız ki kullu ma ey lafzun kullu lafzin ku la yasduku yani la yeşmelu kapsamıyor aleyhi o lafız o lafzı kapsamıyor. Evet, o lafzı kapsamıyor. Haddül müsenna yani tarifül müsenna. Tesniyenin tarifi kapsamadığı lafızlara onlara şübhül müsenna diyoruz. Yani tesniye için önceki dersimizde yaptığımız o tarif eğer ki bir lafzı kapsamıyorsa ve o lafız da tesniye gibi i'raplanıyorsa, hani rafası elif, nasbesi ya şeklinde i'raplanıyorsa işte ona şibhül müsenna diyoruz. Ve eşara ileyhi bu şibhül müsennaya işaret etti el musannifu bi kavli, musannif şu sözü işaret etti, dedi ve kila. Kila gerçek tesniye değildir. Lafız olarak müfrettir. Mana itibariyle tesniyedir ve tesniye i'rabıyla i'raplanıyor. فَمَا لَا يَصْدُقُ <clears throat> عَلَيْهِ حَدُّ الْمُثَنَّى مِمَّا دَلَّ عَلَى اثْنَيْنِ بِزِيَادَةٍ اَوْ شِبْهِهَا فَهُوَ مُلْحَقٌ بِالْمُثَنَّى. Bu ma mübtedadır. Bu huve mübteda mülhakun haber cümlesi o maya haber oluyor. Hani ma mübteda, mübteda bak umumiyet ifade ettiği zamanlar haberinde fa gelebiliyor yani sıkıntı yok. Fema o lafız ki la yasduku aleyhi, la yeşmelu aleyhi o lafıza şamil gelmiyorsa haddül müsenna tesniyenin tarifi ona şamil gelmiyorsa tesniyenin tarifi bir önceki dersimizde yaptık. Dedik ve hadduhu lafzun dalun ala ithneyni bi ziyadetin fi ahirihi salihun littecidi ve atfi mislihi aleyhi diye tesniyenin yani müsennanın tarifini yaptık.
İşte o lafız ki la yasduku aleyhi haddül müsenna. Tesniyenin tarifi kendisini kapsamayan lafızlar, o lafızlar ki mimma delle ala ithneyn. Normalde onlar da tesniye dert ediyor. İki kişiye dert ediyor. O biziyadetin onlarda da ziyadelik var. O ve ev biziyadetin mesela elifin ziyade mesela isnani isnetani gibi. Ev şibhiha veyahut da o ziyadenin şibhi var. Mesela diyelim ki kila kilta gibileri için konuşuyor burada. Şibhi ziyade, gerçek ziyade, elif nun ziyade edilmemiş. Şibhi ziyade var. Kila, kilte. O eliften dolayı şibhi ziyade diyoruz buna. Bu tarz kelimeler, bu tarz lafızlar fehuve mulhakun bil müsenne. Bunlar tesniye mülhak olanlardır. O zaman fekile ve kilte ve ithnani ve ithnetani bunlar hepsi mülhakatun bil müsenne. Hepsi tesniye mülhak olanlardandır. Tesniye eklenenlerdendir. Lianna çünkü bunlar, bu saydıklarımız la yesduku aleyha. Bu saydıklarımıza şamil gelmiyor. Bu saydıklarımızı kapsamıyor. Haddül müsenne. Tesniyenin tarifi bunları kapsamıyor. Lakin fakat la yulhaku kila ve kilte bil müsenna. Kila ve kilta ilhak olmuyorlar bil müsenna. Tesniye ilhak olmuyorlar. İlla bunların şartları var. Kila ve kiltede şart var ama ithnani ve ithnetende herhangi bir şart yoktur. Diyor bu kila ve kilta ilhak olmuyorlar bil müsenna tesniyeye. İlla ancak iza udife, bu kila ve kilta idafe edilseler ila mudmarin, bunlar damire idafe edilseler tesniye damirine ha. O zaman bunlar tesniye ilhak olurlar. Şartları budur. Damire idafe edilmeleridir. Nahu mesela caeni kilahuma, mesela bak burada kila yani o ikisi anlamına geliyor ve huma damirine idafe edilmiş ve ca fi'lü mef'ul, burada kila faal olduğu için raf'ası bak burada gördüğünüz gibi elif iledir. Ve ra'aytu kileyhima, burada kiley mensup mef'ul olduğu için nasbası ya iledir. Ve marartu bi kileyhima, burada da cerresi ya iledir. Çünkü harfi cer başında olmuş. Ve caetni kiltahuma, kila tesniye müzekker için kullanıyordu. Ama kilta ise tesniye müennes için kullanılıyor. Caetni kiltahuma, ra'aytu kilteyhima, marartu bi kilteyhima şeklinde okuyoruz. Demek ki kila ve kiltanın raf'ası elif, nasb ve ceresi ya şeklinde olabilmesinin şartı neymiş? Damire idafe edilmeleridir. Peki damire idafe edilmeyip de ismi zahire idafe olsalar i'rabı nasıl olur? Şimdi ondan bahsedelim.
Fe in şayet udife bu kila ve kilta idafe edilseler ila zahirin zahir bir isme, yani damir olmayan zahir bir isme idafe edilseler o zaman kâne bu kila ve kilta olurlar bil elifi raf'an ve nasben ve cerren. Yani nasb, cer, raf, nasb ve cer hallerinde her daim elif ile kullanılırlar. Nahu cani kilar raculin. Bak kila burada faaldir. Ondan sonra ismi zahra idafe edilmiş. Er-raculeyn. Yani damire idafe edilmemiş. Bakın raf halinde elif gelmiş. Kila. Ve kiltel merateyn. Raf hali kilte elif gelmiş. Ve raytu kilar raculeyn. Bak burada elif yine gelmiş. Nasb hali. Ve kiltel merateyn. Bu da müennesler için. Ve marartu bi kilar raculeyn ve kiltel merateyn. Bu da cer hali yine elif şeklinde gelmiş. Tabi burada artık takdiri harekelerle i'rab almış oluyor. Mesela cani kiler raculeyn, bu kila faaldir ca için ve takdiren merfu, raf'ası da takdiri damme iledir. Elif üzerine o damme takdiridir. Burada da takdiri fetha, burada da takdiri kesre ile mecrur olmuşlar. Felihâzâ bu sebepten ötürü, yani bu kila ve kilta ismi zahra idafe edildiklerinde raf, nas ve cer hallerinde hep elif şeklinde geldiklerinden dolayı, işte bu sebepten dolayı kâlel musannifu, musannif dedi ve kila İzâ bi mudmarin mudafen vusile, yani izâ vusile birleştiği zaman bi mudmarin damirle birleştiğinde o tabi harekinde mudafen idafe edilerek, o damire idafe edilerek damirle birlikte olduğu zaman işte o zaman bu kila tesniye mülhak olup tesniye gibi i'raplanır. Yani ism-i zahara idafe edilmeyecek, damire idafe edilecek yani ha. Sümme daha sonra beyyene musannif beyan etti. Enne ithneyni ve ithneteyni, bu ithneyni tesni müzekker, ithneteyni tesni müennes için kullanılan bunlar yecriyani, bunlar da geliyorlar mecra ibneyni ve ibneteyni. İbneyni bir de ibneteyni yerine geliyorlar. İbneyni ve ibneteyni bunlar hakiki tesniyedirler. İbneyni tesniye müzekker, ibneteyni tesniye müennes. Yani bu ithneyni, ibneyni mecrasında cereyan ediyor. İthneteyni de ibneteyni yerine. Bak fe ithnani ve ithnetani, bu her ikisi mülhakani bil müsenna, tesniye mülhak olanlardandırlar. Kema tekaddeme nasıl geçti bunu söyledik yani bu ithnani ve ithnetani bunlar tesniye mülhak olduğunu söyledik. Şurada söyledik. Bakın dedik fekila ve kila fekila ve kilte ve ithnani ve ithnetani bunlar mülhakatun bil müsenna. Bunlar tesniye mülhak olanlardır söyledik yani.
Evet. Ve ibnani ve ibnetani ise bunlar müsennen hakikatun. Bunlar hakiki gerçek tesniyedirler. Yani bunlar için herhangi bir şart yoktur yani. O bitti. Sümme daha sonra zekerel musannifu rahimallahu teala musannif beytlerinde şunu da zikretti. Ennel ya'e bu i'rab alameti olan nas ve cer alameti olan bu ya harfi tahluful elife elifin yerine geçiyor. Onun halifesi olur ya maksat elifin yerine geçiyor. Fil müsenna tesniyelerde vel mulhaki bihi ve tesniye mülhak olanlarda o ya harfi elifin yerine geçiyor. Hangi haletlerde? Fi haleteyil cerri ve nasbi. Cer ve nasb haletlerinde o elifin olmadığı yerlerdir. Oralarda ya geliyor. Ama ve enne ma kableha ve iha o ya dönüyor. Ve bu yanın makabli de la yekunu illa meftuhan. Bu yanın makabli daima meftuh oluyor yani fethalı oluyor. Çünkü cem'i müzekkeri salimin nas ve cerri ya iledir ya. İşte onunla bu tesniye arasında fark olsun diye. Çünkü bunun makabli meftuh ama cem'i müzekkeri salimin nas ve cerrindeki yanın makablisi ise meksurdur yani. Nehu ra'aytu zeydeyni. Bakın mef'ul bi olduğu için nasbesi yadır ve bu yanı makabli meftuhtur. Kileyhima bu da tesniye mülhak olanlardandır. <clears throat> Ve maratu bi zeydeyni kileyhima bu da cer hali örnek. Ve ihteraze bizalike an ya'il cem'i. Niye dedi ve enne ma kableha la yekun illa meftuhan? Bunu söylemekle bu yanın makabli meftuh demekle ve ihteraze bizalike bununla ihtiraz etti, sakındı an ya'il cem'i. Cem'i yasından sakındı. O nas ve cem'i müzekkeri salimden yani ya. Cem'i yani ey li müzekker salimi. Cem'i müzekker salim yani ya. Onun nas ve cer halindeki yadan ihtiraz etti. Çünkü feyne ma kableha, çünkü o cem' yasının makabli la yekunu illa meksuran, o daima makabli meksurdur. Nehu marartu bi zeydine. Bakın cer halidir ve o yanın makablisi de meksurdur. Ceresi yayladır yani makablisi meksurdur. Ve seyeti zâlike bu gelecek zaten. Hani bu hani cem-i müzekkeri salimin irabı tam olarak nasıldır? Bu konu gelecek. Sayfa 69 demişim. Yani hemen bir sonraki sayfada İrab-ı cem-i müzekkeri salim ve mu'ulhika bi. O cem-i müzekkeri salim ve ona ilhak olanlar konusu hemen bir sonraki sayfada orada zaten bu konu gelecek.
Ve hasilu ma zekerehu, musannifin zikrettiğinin hulasası, hasılı şöyle. Ennel müsenna demek ki tesniye ve ma ulhika bihi ve tesniye ilhak olanlar yani kila, kilta, itnani, itnetani bütün bunlar hepsi yurfa'u bil elifi, bunlar elif ile merfu olunurlar ve yunsabu ve yucerru bil ya'i, ya ile de nasb ve mecrur olurlar. Ve hâzâ huvel meşhuru, ve zaten meşhur olan da budur. Tesniye ve tesniye mülhak olanlar rafası elif, nasb ve cesi ya iledir. Meşhur budur. Her kitapta bu geçer. Ama diyor ki ve sahihu, sahih olan doğrusu ennel i'rabe fil müsenne vel mulhaki bihi, tesniye ve tesniyeye mülhak olanlarda i'rab bi hareketin mukadderatin, mukadder bir hareke iledir. Alel elifi, elif üzerine raf'an, raf haletine o hareke elif üzerine mukadderdir. Vel ya'i nasban ve ceran, nasb ve cer haline de ya üzerine mukadder harekeyledir. Yani mesela cae müslimani, orada rafası elif değil. Rafası takdiri bir damme iledir. O damme de elif üzerine mukadderdir. Raytu müslimeni, marat müslimeni, orada nasb ve cersi ya ile değil. Nasbi takdiri bir fetha ya üzerine, cerri de takdiri bir kesre ya üzerinedir. O mukadderdir yani ya. Ve ma zekerehul musannifu, musannifin zikrettiği, hani ne zikretmişti o ma nedir o zikrettiği şey beyan ediyor, mayı beyan ediyor. Hani min ennel müsenne vel mülhaka bihi var ya, hani musannif demişti tesniye ve tesniye mülhak olanlar yekunani bil elifi raf'an, raf'ası elif iledir. Ve bil ya'i nasb ve cerran, nasb ve cersi ya iledir. O zikrettiği şey Abu ma mübtedadır. Huve, o da mübteda, el meşhuru, o huve'ye haber, cümlesi hepsi beraber o ma için haber. O musannifin zikrettiği var hani tesniyelerin raf'ası elif, nasbesi yadır. Onun bu zikrettiği şey huve el meşhuru fi lugatil arabi. Arap lügatında meşhur olan budur yani ya. Evet, Arap lügatında meşhur olan budur. Ve minel arabi, Araplardan bazıları da şöyle yapıyorlar. Tesniyenin i'rabını şöyle yapıyorlar. Men öyle bazıları var ki yec'alül müsenna, tesniyeyi yapıyor. Vel mulhaka bihi, bir de tesniye mülhak olanları yapıyorlar. Bil elifi mutlakan. Yani mutlak olarak elifle yapıyor tesniye. Tesniye yani raf, nas ve cerde daima hep elifledir. Hatta hatırlıyorsanız bir önceki derslerimizde mesela gayetehe diye o bir şey geçmişti. Gayetehe orada demiştik hani bazıları ne yapıyorlar? Tesniyede nas ve cerde rafta her zaman elif sabit bırakıyorlar. O görüşe göre burada gayete mef'uldür ve nas orada olmasına rağmen elif gelmiş yani ya. İşte böyle bir görüş de var. Demek ki tesniye hakkında o zaman şöyle görüşler var. Bakın. El müsenna vel mülhaku bih.
Yani i'rabı, bunu i'rabul müsenna vel mulhak bih. Bunun i'rabı nasıldır? Bir, bil elifi raf'an. Evet, bil elif raf'an ve bil ya'i nasben ve cerren. Bu bir. Bu bir görüş. Bazıları da şöyle yapıyorlar. Bil harekatil mukadderati alel elifi vel ya'i. Bazı da o elif ve ya üzerine takdir harekelerle yapıyorlar. O bazıları da bil elifi mutlakan yapıyorlar. Mutlakan yani ey raf'an ve nasben ve cerren. Demek ki tesniyenin i'rabı hakkında böyle farklı görüşler var. Üç tane görüş var. Bazıları her diyorlar rafası elif, nasbesi yayladır. Bazıları diyorlar hep takdiri harekeler de elif ve ya üzerine. Rafta takdiri dammadır elif üzerine, nasbte takdiri fethadır ya üzerine, cerde takdiri kesedir ya üzerine. Bazı da hep elifledir i'rabı. Raf, nasb, cerde hep elif şeklinde geliyor. Bu konuda işte böyle üç tane görüş vardır. Yani dedik bazıları işte hep elif yapıyorlar mutlaka. Nasıl mutlaka? Raf'an ve nasban ve cerren. Raf, nasb de hep elif. Mesela feyekulu diyorlar ki Câ'e zeydani kilahuma, bak rafası elif. Ve ra'aytu zeydani kilahuma, bak nasbin elif. Ve maratu biz zeydani kilahuma ve gördüğünüz cerde yine elif olarak gelmiş. İşte bu konuda böyle üç görüş var. Ve böylelikle tesniyenin ve tesniye mülhak olanların i'rabı konusu bitmiş oldu. Geldik i'rabu cem'il müzekker. Cem-i müzekkerin i'rabı konusuna geldik. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.